Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ultra Modlu Survival'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bakalım bugün bu bölüm birlikte Easy Villagers modunu <coughs> inceleyeceğiz. Köy bulmam lazım. Şurada köy vardı. Easy Villagers isminden de anlayacağız. Bir köylülerle alakalı mod. Eğiliyor. Eğilince köylüleri elimize alabiliyoruz. Bakın. Tab'dan şuradan. Oy. Elime alabildiğince köylü alacağım. Onları sonra çiftleştireceğim vesaire vesaire bir şeyler yapacağız. Buradaki bütün köylüleri toplayacağız. Bunlarla birlikte bir köylü ticarethanesi, köylü demir farmları vesaire bunları yapacağız. Şimdi map'ten de bakıyorum bir yandan da. Evet, olabildiğince köylü toplayalım. Aldım. Map'ten bir bakayım. Şurada kalmış. Gel. Hop aldım. Bir köylü kalmış. Onu da gel. Evet, bu köydekilerin hepsini topladık. Bu 5. bölümdeyiz şu anda arkadaşlar. Şuraya gidelim. Demirci falan da var bu köyde, bu köyü. Bu ne? 24 zümrüt karşılığında bu. 18 zümrüt bunun karşılığında. 6 zümrüt karşılığında iyileşme iksiri. Villager Bible falan. Oğlum bu ne? Bu alınıyor mu? Bu alınmıyor, yok. Sizleri alacağım o zaman.
Meslekli olanları şey yapmayı direkt trader'a koyup öyle şey yapmayı düşünüyorum. Güzel bir değerlendirme yapmak istiyorum öyle. Aa, bu uzun kule var burada, bir bakalım. Evet arkadaşlar. Bu kulede de bir şey yok herhalde derken bir sandık. Güzel büyü. Divine Pearl. Come on. Değişik değişik şeyler. Ha, bunun karşılığında zümrüt veriyordu. İyi, bu oldu iyi. Guardian Angel'lar. Buradan büyü şeyi, büyü modunu anladım, büyü modunu. İyi mi lan benim o kadar zırh? Ama tüy düşüşü 4 var. Bakalım. Şuralarda olması lazım. Neredesin? Neredesiniz? Aha, aldım. Gel. Gel gel gel, hop. Hop, yakaladım. Tamam, güzel. Bak, 6 tane bu veriliyormuş. Ha bun ha. 6 tane bu veriliyormuş. Ben buna 6 tane veriliyor sandım. Yok o zaman bir şey. Map'e bakalım. Başka. Başka köylü kalmamış. Bakalım başka köy var mı? Burada bir Medusa var. Şurada bir köy var. Ama onun öncesinde evimiz şurada olmalı. Teleport here. Here. Şimdi yatalım be. Köylüler için evin önüne bir sandık yapacağım. Sandığın emerjisini almamışım. Tek tek almak zor ama zorundayız. Tamam. Şunu at. Bunu at. Bunu at. Bu 8000 emeci, at şunu. At şunu. İki tane bantı. Sandık. Learn out.
Bunu kapının önüne koyacağım. Şunu şöyle. Bu köylü. Düz köylüleri atıyorum. Taşçı, ok, taşçı, okçu. Köylü at, çiftçi, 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 silahtar. Şunları şöyle koyuyoruz. Çünkü bunları başka bir yerde kullanacağım. Alt sıra, üst sıra, güzel. Videonun 7. Kaydın 7. dakikasındayız, güzel. Tamam. Şimdi bizim ilk yapacağımız üretici yatak unlearned diyor. Yatağı learnleyelim. Şu tahtamız var. Demirimiz var. Ve cam alacağız. <coughs> Cam. Ne alacağız? Demir 2 tane. Tahta diyelim. Kaç taneydi hatırlamıyorum. Bir, 3, 4 tane alayım. 4 tane değil muhtemelen 2 tane aslında ama. Ya hatta bir taneydi ama yatak. Belki yatak tamam yokmuş, tamam. Artık earned. Bir adet yatak alalım. Şuraya geçelim. Üretici. Camları craft etmedik, doğru. İnce cam craft ettim. Üreticiyi aldım. EMC'sini okutuyorum. 1 2. Hemen şunu şöyle ekmek alıyorum. Ekmek alıyorum. Baya 4 değil. 3 stack olsun hadi. Birer stack herkes hepsine. Bunu, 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 bunu al. Bunları al.
Tamam, köyler burada şey yaparken köyleri burada koyduk. Incubator. Bir gün iki demir. Demir. Yün. Onu da yapalım. Doğruyu, eğriyi doğruyu ben yaptım. Incubator. Bunun da EMC'sini al bunu. 3, 4, 5. 5 tane alalım. Şunu da al. 6. Demir farmı alacağım. Demir farm yapacağım. Demir. Ha, demir üretimi için lav kovası ve taş lazım. Taş ısıtırım. Taş, hatta taş. Koymadım mı? Isıtayım bir tane hadi kömürle. Başka demir lazım. Kova. Evet. Kova. Ses bir gitti geldi. Ben de şey yaptım yani. Evet, şunu map'ten hemen hızlıca şu lava gidelim. Doğru. Güzel, öldük. Şunu delete etti. Eğriyi doğru ben soktum. Tamam, bunu da yaptım. Taşıma ısınmasından alayım. Demir. Yavaş üretiyorum ya. Güzel. Demir üretimi belim belim. Ürettik demir üretimine, şunu at. Bunu at. Bunu da learnladık. İşi garantiye alayım. Demir üretimine bir stack o çok olur ama 16 da çok olur. 8 de çok olur. 4 ve 6 yeter. Bakın bunlar burada durabilir ama mesela şunu bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Tamam, şimdi hem ses. Sesim gitti bir. Şimdi şunları şöyle, hatta yok ya, buraya değil. Şunların da yerini değiştireceğim yakın zamanda. Şöyle. Bunun da yerini değiştireceğim şimdilik. Böyle koyuyorum. Bunlar şu olsun, bunlar böyle. Buraya da köylü koyacağız. Tamam. Buna köylü, buna köylü. Buna köylü. Bu. Üstteki üçü demir üretmeye başladı şunlar. Evet, mükemmel. Bu modla ilgili başka tüccar yapı trader 3 demir 1 redstone. Cam. Bir stack al şuradan. Demir. Redstone. Bu trader'ı da şöyle yapalım. Buradan bir stack fazla oldu ama şimdi ben en azından şu olsun diyorum. Çit yok ama çubuk alayım o zaman. Bir sürü. Hatta bir stack al. Ladin alalım.
Bir dakika. Şuraya bir de yün. Yarısını at. Saman. Güzel. Buraya böyle böyle. Bir, bir, iki, değil. Evet. Bana geldi. Yatalım. Gece oluyor. O tüccar yerinde yaptıktan sonra videoya sonuna gelmeye yaklaşalım diye düşünüyorum. Evet. Yok, bunu buraya koymayacaktık. Bu mükemmel. Ticarethane yapıyoruz şu anda arkadaşlar. Bunları da koyalım. Güzel. Tüccarlarımızı şöyle koyalım.
Mükemmel. Güzel bir ticaret yani. Ladin basamak. Ha, basamağı yok, gerek yok. Tüccar at. Tüccar şunları atacağım. Ama buradan bebekler olmuş. İki tane şöyle. İki şöyle. İki şöyle. Bunlar da bitirecek şeyi. Kütüphaneci, okçu, çiftçi, taşçı, zırhçı, çiftçi, silahtar, çiftçi ile çiftçi. Hatta iki tane çiftçi yeter. Taşçı koyayım buraya da. Bu alanı genişleteceğim. Daha da genişleteceğim. Mükemmel. 20 dakika 20 dakika olması lazım videonun muhtemelen. <clears throat> Bu bölümün sonunda durumumuz şu şekilde. Hemen durumu şey yapalım. Burada bir köylü alanı. Burada ticarethanemiz.